Elmanın bereketine bak maşallah. Yığıntılı. Tane koparacağım. Dalından kopartılmış meyveyi seviyorum ben.
Anne. Aşağı inelim de ceviz bulalım. Neyse boş ver.
Hı? Ayağımın altında yılan var vallahi. Ah. Kış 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 kış. Allah cezanızı versin be. Ay, arı yuvasına da basmışım. Be. Yılan girdi taşın arasında öf be.
Ufak.
Yılan yavrusu. Ayağımın altındaydı. İkrah geldim şu yere gelmeye ya. Hep yılanlar çıkıyor.